Arkadaşlar yaş problemlerine hoş geldiniz. Sıra geldi yaş problemlerimize. Sayı problemlerini geride bıraktık. Kesir problemlerini geride bıraktık. Yaş problemleriyle devam ediyoruz. Yaş problemleri söz konusu olduğunda yine kendi içinde ÖSYM'nin yıllar boyunca sormuş olduğu bazı soru kalıpları, bazı soru çeşitleri var. Onlardan yola çıkacağız. Genel anlamda birçok yaş probleminde dikkat etmemiz gereken ilk husus zaman herkese adil davranır ilkesidir. Zaman herkese adil davranır ilkesi ne demektir? Anne var, baba var, iki tane çocuk var. Çocukların yaşları toplamı söz konusu olabilir. Şuraya bugün diyorum. Şuraya 3 yıl önce diyorum. Defteri olanlar deftere, kitabı olanlar kitaba muhakkak yazsınlar. Şuraya da 5 yıl sonra diyoruz. Videoyu durdurun, bunları bir yazın. Anne bugün 40 yaşında, baba bugün 35 yaşında olsun. İki çocuğunun yaşları toplamı da 20 olsun. Zaman herkese adil davranır ilkesi şu. Eğer zamanda 5 yıl sonraya gidersek, yani 5 yıl sonra derse zaman anneye de bir 5 yıl verir, yaşı 45 olur. Zaman babaya da bir 5 yıl verir, yaşı 40 olur. İki çocuğun yaşları toplamı söz konusu olduğu için zaman adil davranır. Çocuklardan birine 5, ötekine 5, toplamda yaşları 10 artar. Yani 30 olur. Zaman herkese adil davranır. Aradan geçen yıl kaç seneyse ama ileri ama geri fark etmez. Herkesin yaşı bir o kadar artar, bir o kadar azalır. 3 yıl önce diyorsa herkesin yaşı 3 yıl kadar azalır. İki çocuğun yaşları toplamı söz konusu olduğu için çocuklardan biri için ve yine biri için olmak üzere eksi 3, eksi 3 bu sefer 6 azalır. Yani yaşları toplamı 14'tür. Babanın ise 3 yıl önceki yaşı 3 yıl eksi olan 32'dir. Anne de 37 yaşında olur. Kaç yıl sonra derse x yıl sonrayı kullanacağız. Kaç yıl önce diye merak ederse x yıl önceyi kullanacağız. Herkese aradan geçen zaman kadar değerini vereceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Ayşe Beril'den 12 yaş büyüktür. Ayşe'miz var, Beril'imiz var ve aralarında da şöyle bir ilişki var.
Şurayı kullanacağım. Biraz geniş olsun istiyorum. Ayşe'nin yaşı Beril'den 12 yaş büyüktür. Yine hemen şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sayı, kesir, yaş, işçi, havuz, yüzde kar zarar fark etmez. Bir ortamda büyük varsa küçük de vardır. Eğer bir ortamda uzun varsa kısa da vardır. Kalın varsa ince de vardır. Ağır olan bir nesne varsa hafif olan bir nesne de vardır. Çok olan bir şey varsa az olan bir şey de vardır. Hep söylüyorum, bir kez daha tekrarlıyorum, özellikle yaş problemlerinde. Okumuş olduğumuz cümlede çıkartmış olduğumuz anlama göre hangisi büyük, hangisi küçük, hangisi uzun, hangisi kısa? Küçük olana, kısa olana, ince olana, hafif olana x diyeceksin. Diğerlerine 3 fazla mı? O zaman x artı 3. 30 santimetre uzun mu? O zaman x artı 30 santimetre. İşte ne diyelim? 5 santimetre kalın mı? X artı 5 santimetre diyeceksin. 50 kilo ağır mı? O zaman x artı 50 kilo diyeceksin. Az olana eğer x dediysen, çok olan da bunun 5 katıysa o zaman 5x diyeceksin. Küçük olana, kısa olana, ince olana, hafif olana, az olana. Bunlara x diyoruz. Diğerlerini x türünden yazıyoruz. Geldik bu sorumuza. Bizim Ayşe'miz Beril'imizden 12 yaş büyükse o zaman Ayşe büyük, Beril küçük. Küçük olana x, büyük olana da x türünden bir ifade. 12 yaş büyükse Ayşe'nin yaşı x artı 12'dir. 5 yıl sonra zaman herkese adil davranır. Ayşe'nin yaşı da 5 yıl artar, Beril'in yaşı da 5 yıl artar. Ve böyle bir durumda Ayşe'nin yaşının yani x artı 12, 5, 17'nin Beril'in yaşına oranı yani x artı 5'e oranı 9 bölü 5'miş. Zaman kaybetmeden bir içler bir dışlar x'i bulalım. 5x artı 85 eşittir 9x artı 45. Küçükler büyüğün ayağına gider. Kalır 4x. 45 buraya 40. X de buradan 10.
X'i 10 bulduk. Ayşe bugün kaç yaşındadır? Ayşe'nin yaşı x artı 12 idi. X'i de 10 bulduk. 10 artı 12 olur sana 22. Yani doğru yanıtımız C şıkkıdır. Burada istenilene x de ibaresi var. Bu aslında bu soru için geçerli değil. Üçüncü sorudan sonra kullanacak olduğumuz bir ifadedir bu. İstenene x deme ifadesini oraya alacağız. İkinci sorudan devam ediyoruz. Kendimize şurada bir yer açıyoruz. Bakalım. 52 yaşındaki bir baba. O zaman şuraya baba. 19 ve 12 yaşlarında iki çocuk. Biri büyük, biri küçük olmak üzere. Yaşları yazıyorum. Baba 52, büyük 19, küçük 12. Kaç yıl sonra? Ne bileyim ben. Kaç yıl sonra olsun? X yıl sonra olsun. Zaman herkese adil davranır. Babaya da X, büyüğe de X, küçüğe de X. Artık X yıl sonraki yaşları belli. Babanın yaşı yani 52 artı X çocukların yaşları toplamına eşitmiş. Yani bu ikisinin toplamı 19, 12, 31 artı 1x, 1x, 2x. Sadece harfli ifadeler için geçerli olan küçükler büyüğün ayağına, sayılar diğer tarafa. X'i buradan 21 bulduk. Zaten istenene x demiştik. Yani kaç yıl demiş olduğu için kaça x dedik. Bulduğumuzda cevap oldu. Cevap 21'dir. Diyoruz ve devam ediyoruz. Zamanında sayı problemlerinde göstermiş olduğum, verdiğim bir problem çeşidimiz vardı. İstenilene x de. Peki biz bunu nerede yapabiliyorduk? İki değişken toplamı verildiyse bir sitede bulunan 2 odalı, 3 odalı daire sayısı 50'dir. İstenilene x de, istenmeyene 50 eksi x de. Ya da bir ortamda bulunan iki ayaklı hayvanla 4 ayaklı hayvan sayısının toplamı 60'tır. Sorunun sonunda iki ayaklıyı soruyorsa ona x, ötekine 60 eksi x de dediğimiz zamanlar. Hocam ben o dersi izlemedim diyenler sayı problemlerini izlerse bunu görecekler. Aynı durum yaş problemlerinde de geçerli. Arif ve abisinin bugünkü yaşları toplamı 50. İki kişinin yaşları toplamı verilmişse ağırlıklı olarak sorunun sonunda bunlardan birinin yaşı sorulur. Velev ki sorulmadı. Büyük küçükten kaç yaş büyüktür? Küçük büyükten kaç yaş küçüktür de diyebilir. Az önce ekranı açıp da işte çok, az, uzun, kısadaki kavramlardan dolayı küçük olana x de, büyük olana toplam eksi x de. Arif'i sormuş.
O zaman başlayalım. Arif var, abisi var. Sorunun sonunda Arif istendiği için Arif'e x de, istenene x de, ötekine de toplam eksi x de. Hocam ben ötekine y desem olur mu? Olur. Z desen de olur. W desen de olur. Ama demene gerek yok. Bir bilinmeyen bir denklem bulduğumuz cevap olacak. 4 yıl önce zaman herkese adil davranır. Arif'in yaşı da 4 azalır. Abisinin yaşı da 4 azalır. Arif'in yeni yaşı x eksi 4'tür. Abisinin yeni yaşı ya da 4 yıl önceki yaşı demiş olalım. 46 eksi x'tir. Ve böyle bir durumda yani 4 yıl önceden bahsediyoruz. Abisinin yaşı yani 46 eksi x Arif'in yaşının 4 katından 2 fazlasına eşitmiş. 4'ü içeriye dağıttık. Hızlı bir şekilde hemen sorunun çözümüne odaklanıyoruz. Artı 2 eşittir 46 eksi x. 4 eksi x attık bu tarafa 5x. Eksi 14 karşıya attık artı 14 60. Her iki tarafı 5'e böldük. X'i 12 bulduk. Sorunun sonunda Arif'i istemişti. İstenene x dedik. Bulduğumuz 12'de zaten cevabımızdır diyoruz ve geçiyoruz. Eğer ikinci bir bilinmeyen kullanırsan iki bilinmeyenle iki denklem sistemini çözmek zorunda kalırsın. Devam edelim. Emre var, babası var, yaşları toplamı 57. Emre, babası, yaşları toplamı 57. Sorunun sonunda Emre'yi sormuş. İstenilene x de, istenmeyene toplam eksi x de. Yani 57 eksi x. 6 yıl sonra zaman herkese adil davranır. Emre'ye de 1 artı 6, babaya da 1 artı 6. Yani 63 eksi x olur. 6 yıl sonraki yaşlar burada. Böyle bir durumda babanın yaşı yani 63 eksi x olan ifade Emre'nin yaşının yani x artı 6'nın 2 katından 6 fazla olacağına göre araya da bir eşittir. Eşittir diyor. Emre'yi soruyor. Bulduğumuz x cevap olacak. 63 eksi x. 2'yi içeriye tek tek dağıttım. 2x artı 12 6 18. Küçükler büyüğün ayağına. Sayılar diğer tarafa. Kaç eder? 45. Her iki tarafı 3'e böldük. X buradan 15. Bizden istenilen Emre'ydi. Emre'ye de zaten x demiştik. Onu da 15 bulduk. Doğru yanıtımız D şıkkıdır. Aşağıda bir uyarı vermişiz. Bakalım ne diyor bize?
Mavi olsun. Zaman herkese adil davranmaya devam ediyor. 3 çocuğun yaşları toplamı söz konusu olursa, eğer biz o 3 çocuğun yaşları toplamına bugün x dersek, 2 yıl önce dediğinde zaman her birinden ikişer, ikişer, ikişer alır. Yaşları toplamı 6 azalır. 5 yıl sonra dediğinde zaman herkese beşer beşer verir. 3 kere 5'ten yaşları toplamı 15 artar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu bir uyarı olarak vermişim. Şimdi buna dikkat edelim. Geldik 5. sorumuza. Bir annenin yaşı 3 çocuğunun yaşları toplamından 35 fazladır. Annemiz var. 3 tane de çocuğumuz var. Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3. Yaşları toplamının artı artı. Yaşları toplamına eğer x dersem bu 3 çocuğun yaşları toplamından 35 fazla. Yani annenin yaşı x artı 35'tir. 4 yıl sonra zaman herkese adil davranır. Anneye de bir artı 4. Çocukların her birine 4 vermemiz gerektiği için yaşları toplamı 12 artar. Böyle bir durumda annenin yaşı yani x artı 35 4'ten 39 olan yaş çocukların yaşları toplamından yani x artı 12'nin 2 katı olduğuna göre araya bir eşittir. X artı 39, 2'yi içeriye dağıttım, 2x artı 24. Küçükler büyüğün ayağına, sayılar diğer tarafa. Çocukların yaşları toplamını bulduk. Anne bugün kaç yaşındadır? Anne bugün x artı 35, x buradan 15 artı 35 olur sana 50 diyoruz. Ve cevap B şıkkı. Devam edelim. Geldik 6. sorumuza. Baba var. Dörder yıl ara ile doğmuş 3 tane çocuk var. Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3 dedikten sonra ufak bir açıklama yapayım arkadaşlar. Yaş problemlerinde 3 çocuk, 2 çocuk, 4 çocuk dediğinde Ç1, Ç2, Ç3 kullanmamdaki kodlamanın bir tane bilgisi var. 1 numara en büyüktür, 2 numara ortancadır, 3 numara yani son numarada en küçük olandır. Dünyaya ilk gelen büyüktür, son gelen küçüktür. Aralarındaki yaş farkı kadar yaşları artırırız.
Dörder yıl arayla doğmuşlar. Dünyaya en son gelenin yaşı x ise ortanca bundan 4 yaş büyüktür. Büyük de ortancadan 4 yaş büyüktür. Yani x artı 8. Bir babanın yaşı dörder yıl arayla doğmuş 3 tane çocuğunun yaşları toplamına eşittir. 1, 2, 3, x, 8, 4, 12. Yani baba bugün 3x artı 12, büyük çocuk, ortanca çocuk, küçük çocuk. Yaşlar bu. Baba bugün 66 yaşında. Yani 3x artı 12. 66, 3x'i yalnız bırak. 54, her iki tarafı 3'e böl. X buradan 18. En küçük çocuğun yaşı bulundu. Bizden istenen en büyük çocuk doğduğunda baba kaç yaşındaydı sorusu aslında bir yaş farkı sorusudur. <coughs> Baba büyük çocuktan kaç yaş büyükse büyük çocuk doğduğunda o yaştadır. Şimdi bakalım en büyük çocuk x buradan 18. 18 artı 8, büyük çocuk bugün 26 yaşında. Babaya bakalım. 3x artı 12 yani 3 çarpı 18 artı 12 54, 56, 66. Bunu zaten bize söylemişti hocam. Doğru. Babanın yaşından büyük çocuğun yaşını çıkartırsak 40. Bu şu demek. Büyük çocuk dünyaya geldiğinde baba 40 yaşındadır demektir. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Baba 4 tane çocuk 3'er yıl arayla doğacak. Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3, çocuk 4. Dünyaya ilk gelen çocuk 1 ama son gelen en küçüktür x. Üçer yıl arayla doğacaklar. X artı 3. 3 fazlası x artı 6. 3 fazlası x artı 9. Bir babanın yaşı üçer yıl arayla doğmuş 4 çocuğunun yaşları toplamına eşittir. 1, 2, 3, 4 x. 9, 6, 3 toplarsan 18. Babanın yaşı bu. Baba ile çocuklarının yaşları toplamı. Zaten bu dördünün toplamı 4x artı 18. 2 tane 4x artı 18 8x artı 36 yapar. 92'ye eşitmiş. 8x buradan 56. X de buradan 7. X'i bulduk. En büyük çocuk bugün kaç yaşında? En büyük çocuğumuz budur. X'i de 7 bulduk. 7 artı 9 doğru yanıt 16'dır. Yani D şıkkıdır. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. 8. sorudayız.
Bize verilen bilgi, annemiz var. Bir annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının, yani çocuk 1, çocuk 2. Eğer çocukların yaşları toplamına x dersem annenin yaşı çocukların yaşları toplamının 5 katına eşitmiş. Çocukların yaşları toplamı, cümlede anlam, cümlede tarif arkadaşlar. Çocukların yaşları toplamı, yani bugün x olan bu toplam annenin şimdiki yaşına geldiğinde, anne şimdi kaç yaşında? 5x. Çocukların yaşları toplamı x iken yaşları toplamı 5x olduğunda aradan 4x yıl geçmez. Zaman herkese adil davranır. Bunun yarısı olan 2x büyük çocuktan, yarısı olan 2x küçük çocuktan gelmiştir. Yani zamanda aslında 2x yıl geçmiştir. Çocukların yaşları toplamı söz konusu olduğu için çocuğun birine de artı 2x, artı 2x, ötekine de artı 2x veririz. Dolayısıyla cümleyi bir daha toparlıyorum. Bugün x yaşında olan çocukların yaşları toplamı annenin yaşına geldiğinde 5x olacak. Fakat zamanda aradaki farkın yarısı kadar geçer. Çünkü iki çocuk. Hocam 3 çocuk olsaydı 3'te 1'i yapacaktık. 2x yıl sonra annenin yaşı da 7x olur. Ve böyle bir durumda annesi 63 yaşındaymış. O zaman eşittir 63, x buradan 9. Anne bugün kaç yaşındadır? 5x, 9, 9 kere 5, 45. Anne bugün 45 yaşında arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakalım sırada bizi ne bekliyor? Yaşlar farkı değişmez ilkesi. Yaş problemlerinde birinci verdiğim bilgi zaman herkese adil davranır. Bu geride kaldı ama yine işimize yarayacak. 2. Yaşlar farkı değişmez. Değişir mi? Değişmez hocam. O zaman çözelim. Anne var.
İki çocuğunun yaşları farkının çocuklardan biri büyük, biri küçük olmak üzere büyük çocuk küçük çocuktan güya x kadar büyük olsun. Yani yaşlar farkı x olsun. Annenin yaşını çocukların yaşları farkından tarif ediyor. X dedim, 8 katına eşitmiş 8x. Devam ediyoruz. 6 yıl sonra zaman anneye adil davranır, 1 artı 6 yıl verir. Fakat çocukların yaşları farkı 6 yıl sonra değişmez. Hala x olarak kalır. Ve böyle bir durumda yani 6 yıl sonra annenin yaşı yani 8x artı 6 olan yaş çocukların yaşları farkının yani hala x'in 9 katına eşittir. 8x o tarafa, x buradan 6 olduğuna göre anne şimdi kaç yaşındadır? Anne bugün 8x yaşında. 8 kere 6 48 eder arkadaşlar. Yaşlar farkı değişir mi? Değişmez. Birinci dersimizin son sorusuna geldik arkadaşlar. Yaş problemleriyle ilgili iki tane videomuz olacak. Bu birincisinin son sorusu. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları farkının 6 katıdır. Baba, oğul 1, oğul 2 diyelim. Büyükten küçük. Babanın yaşı iki oğlunun yaşları farkının. İki oğlunun yaşları farkına eğer x dersem babanın yaşı bunun 6 katı olacak. 10 yıl sonra zaman babaya da oğullara da adil davranır. Babaya 1 artı 10. Her bir oğula 10 verse de yaşlar farkı hala x'tir. Cümleyi bir daha toparlayalım. 10 yıl sonra babanın yaşı yani 6x artı 10 olan yaş çocukların yaşları farkının yani hala x'in 4 katının 28 fazlasına eşit olacakmış. 6x 4x oldu 2x. 10'u karşıya attık 18, x buradan 9. Bizden istenen baba bugün kaç yaşındadır? Babamız bugün 6x, x de buradan 9, 6 kere 9 olur sana 54. Değerli arkadaşlar, yaş problemlerinde ilk dersimizi bitirdik. Yine benzer şekilde söylediğim üzere bu soruları bir kez daha kendiniz muhakkak çözün diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.